Evet çocuklar, akşam eve gittiğinizde hangi programlara bakıyorsunuz? David, hangi programlara bakıyorsun?
Dokuz harflere bakıyorum öğretmenim.
Dokuz harfliler nedir?
Uzaylılar öğretmenim. Korkuyorum, acı çekiyorum ama zevk alıyorum.
Çok korkuyor musun?
Korkuyorum dedim ya, ne yapayım, burada altıma mı işeyim?
Peki sen Elena?
Hocam ben dizi istemiyorum arkadaşlarım, bu yüzden beni parmakla gösteriyor.
Garip bir psikopatsın Elena. Her neyse Jonathan. Peki ya sen?
Tek Meksika'yı izliyorum hocam.
Peki sen Jennifer?
Indianalı'yı izliyorum. Hocam ne derler bilirsiniz, Indianalı'yı Tanrı'nın papazıyık.
Peki ya sen Soldier Boy?
Backstreet'teki federaller.
Güzel. Peki büyüyünce ne olacaksın?
Gangster.
Demek karşı tarafı tanımak için izliyorsun. Peki ya sen?
Liseli kız kavgalarını izleyip kendimi geliştiriyorum hocam.
Evet Sarp Nicholson. Peki ya sen?
İçerdema.
İçeride değil mi o?
Hayır öğretmenim, içerde mi? Aslında Celal Baba beni öğrenci kılığında aranıza yerleştirdi. Aslında bir mimarım.